Efendim kahve fiyatları son birkaç ayda %100'den fazla arttı. O meşhur söz de haliyle biraz değişti. Artık bir acı kahvenin 40 değil tam 80 yıl hatırı var.
Ne içiyorsunuz?
Latte.
Afiyet olsun. Ne kadar peki?
Sürekli zam geldiği için takip edemiyoruz artık.
Şu anda bu 22 liraya satılıyor. Ancak bundan 3-4 ay önce 16 lira, 15 lira bazında bunları alabiliyordunuz.
Kahve fiyatları %100'den fazla arttı şu anda.
Kahveyi seviyoruz. Vazgeçecek miyiz? Hayır.
Kahve fiyatları 2021 yılını rekorla kapattı. Kahvelere %100'den fazla zam geldi. 1 kiloluk Türk kahvesi 140 lira şu anda. Bundan birkaç ay önce ise 70-80 liraydı en fazla.
Türk kahvesi de artık tüketemeyeceksek yarın ne tüketelim? <laughs>
Kahve bakıyorsunuz, alacak mısınız?
Yani buradan en son bir 79 lira gibi bir fiyata almıştım. Ama herhalde 2 ay önce, 2,5-3 ay önce falan.
2 ay önce 79, şu anda ne kadar? 145.
Evet.
Kilosunu 15 dolara aldığımız bir çekirdek 80 liraya kilosu mal olurken şu an yaklaşık 160-170 liraya mal oluyor.
Artık kahve içerken iki kere mi düşünecek?
Üç kere düşünmemiz gerekiyor bence.
Bu kahve çuvalı 60 kilo. Bundan 6 ay önce ne kadardı biliyor musunuz? 60 liraydı. Yani o zamanlar bu çuvalın tamamını almaya kalksanız ödeyeceğiniz rakam 3600 liraydı. Bugünse 8400 lira.
Brezilya'da bir don oldu. Don olduktan sonra hasatlar inanılmaz derecede azaldı.
Biz 5 yıldır bu işin içindeyiz. Yani ilk defa bu kadar zorluk yaşıyoruz. Fiyat hem fiyat olarak hem de ulaşım açısından.
Çekirdeğe gelen zamdan bahsettiniz ama bir kahveye gelen zam ne? Bir bardak kahveye.
%30 oranında, %40 oranında zam geldi.
30 yıllık sigara tiryakisiydim. 7 yıl oldu sigarayı bıraktım ama kahveden asla vazgeçemem. Kahvenin müptelasıyız. Aç kalırım, kahvemi içerim.